Adana'dan muhteşem görüntüler geldi efendim. Hep birlikte izleyeceğiz az sonra. İkinci kez kostümlü Kano Festivali düzenlendi Adana'da. Kimi kral oldu, kimi ünlü dizi o La Casa de Papel karakteriyle oralarda boy gösterdi. Yüzlerce kişi farklı kostümleriyle kanoya bindi. Festivalde doyasıya da eğlendi. Ortaya da işte şimdi izleyeceğiniz bu renkli görüntüler çıktı.
Çeşit çeşit kostümler giydiler. Kanolarla Seyhan Nehri'ne açıldılar. Kostümlü Kano Festivali'nin bu yıl ikincisi düzenlendi. Festivale kostümler damga vurdu. Joker, Prenses, Cadı, Batman, Harley Quinn, Superman ve Harry Potter filmlerinin karakterleri bunlardan en göze çarpanları oldu. Kostümlü festivale katılanlar doyasıya eğlendi. Sprey boyalarla her yeri boyadılar. Ellerindeki sahte paraları etrafa saçtılar. Meşalelerle adeta tozu dumana kattılar. Ardından sıra kanoya geldi. Kostümleriyle kanolara binen yüzlerce katılımcı Seyhan Nehri'ne açıldı. Renkli festival bu görüntülerle son buldu.